Gün içinde bir soru paylaştım. Onun cevabına bakalım. Birinci satıra baktığımızda buradaki kareyi eşit ikiye bölersek 3, 5 tane sol tarafta, 3 tane sağ tarafta boyalı küçük karelerimiz var. En fazla olan sol taraf yeşile boyanmış. En az siyaha boyanan burada karelerimiz mora boyanmış. Sol taraf fazla olduğu için burası yeşil, sağ taraf az olduğu için 1, 2, 3 burası mora boyanmış. Buraya baktığımız zaman sol tarafta yine bunu ikiye ayırıyoruz karemizi. Sol tarafta 4, sağ tarafta 4 karemiz siyaha boyanmış. Sol tarafta 4, sağ tarafta 4. Yani eşit olanlar, eşit sayıda karesi boyananlar sarıya boyanmış. Bunu anladık. Üçüncü satırı sorduğuna göre bize sol taraf yeşilmiş, sağ taraf mormuş. Buradaki ipucu nerede? Birinci satırımızda. Birinci satırımızda sol taraf yeşildi. Kareyi ikiye ayırmıştık. Sol tarafta 5 tane, sağ tarafta 3 tane kare boyalıydı. O halde burada da sol tarafta kare sayısı çok olacak. Sağ tarafta kare sayısı az olacak. Bakıyoruz. Burada 3 tane, burada 3 tane. Bu eşit. Sarı olması lazımdı. 2, 4, 2, 4. Bu da eşit. 3, 5, 3, 4. Sol taraf 5, sağ taraf 4. Doğru cevap C.